Köpeklerin eğitiminde farklılıklar var mı? Ya da her köpeği aynı şekilde mi eğitiyorsunuz?
Bu aslında çok güzel bir soru. Şimdi her köpek aynı şekilde eğitilmez. Niye diye sorarsanız, şimdi bir köpeğin bağımlılık davranışsal sorunu vardır. E, bir köpeğin havlama sorunu vardır. Bir köpeğin işte yalnız kalamama sorunu vardır. Bir tanesinin itaat sorunu vardır. Aynı şekilde aynı sistemde her köpeği eğitmeye kalktığınızda bir taraf eksik kalır. Şimdi köpek geldiği zaman ilk üç gün biz köpeği gözlemledik. Dedik ki işte sahibine dönüş yapıyoruz veya sahibi görüşmeye geldiği zaman diyoruz ki bakın siz bize bu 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 uyarıları verdiniz. Bunları bunları yapıyor. Bunlar sorunlar dediniz. Ama biz şunu da ekliyoruz. Bakın köpeğinizde bu da var. Köpeğinizde e, ileride şu da olabilir. Çünkü köpeği doğru analiz etmek gerekiyor. Bakın çok önemli şeylerden bir tanesi de şu. Örnek veriyorum, köpeğe otur komutu yaptırmak istiyorsunuz ama köpek oturda zorlanıyor. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunu sahip bilemeyebilir. Köpeğin arka ayaklarında sorun mu var? Kalçasında sorun mu var? Kuyruk yapısında sorun mu var? Bunları da bilmek gerekiyor. Siz köpeği oturda analiz etmeye çalışırken sürekli köpekte bir huzursuzluk, sürekli yerinden kalkma veya oturmak istememe sorunu varsa bu sefer anatomik tarafa da bakmak gerekiyor. E, bunun için de kinoloji bilmek gerekiyor.